Evet, cumartesi günü Ramazan ayına giriyoruz. İl Müftülüğü'nün Zonguldak'ta yaptığı hazırlıklar nelerdir?
2014 yılı Ramazan ayı sizin de belirttiğiniz üzere önümüzdeki cumartesi günü Allah nasip ederse başlayacak. Müminler cuma günü teravih namazına başlayacak. Cumartesi günü de oruçlu olmuş olacaklar. Dolayısıyla bir Ramazan ayı daha inşallah Allah'ın izniyle başlamış durumda olacak ve elimizden geldiği kadar Müslümanlar olarak ibadi görevlerimizi yerine getirmiş olacağız. Kimsesizlerin kimsesi, zorlukların rahatlığı ve huzuru, insanların mutluluğu, garip kuraba ya da ekonomik zorluğu olan insanların rahatlık ve huzur bulduğu, rızkın, huzurun, manevi havanın yüceldiği bir ay olan bu Ramazan'da İl Müftülüğü olarak çeşitli tedbirler alarak halkımızın daha iyi ibadet etmesini sağlamaya yönelik çalışmalar yaptık. Her zaman olduğu gibi camilerimizin tamamı Ramazan boyunca açık olup hiçbir görevlimiz izine ayrılmayacak. Bütün görevlilerimiz görevinin başında olacaklardır. Sadece görevlilerin başında olması değil, her camide yapılan program dahilinde vaaz-ı nasihatler yapılacak. Bu meyanda yapılan çalışmalar camilerde daha çok ön plana çıkacak ve aynı zamanda da kılınan teravihler, akşamları bazen yapılan iftar programları ve teravihten önce mutlaka vaaz-ı nasihat yapılacak ve halkımızın dini konularda bilgilenmesi ve bilgilendirilmesi sağlanmış olacak. Sadece o da değil, malum olduğu üzere televizyonlarda çeşitli şekillerle bu Ramazan ayının başlaması, orucun tutulması, orucu bozan ya da bozmayan konularla ilgili çeşitli spekülasyonlar olduğu için biz İl Müftülüğü olarak öğle vaktinde Ulu Cami'den devamlı fıkıh dersi yapacak. Bu konuyu fıkhi açıdan ele alacağız ve halkımızın doğru bilgilenmesini sağlamış olacağız.
Ramazan boyunca halkımızın daha manevi bir havayı teneffüs edebilmesi için minarelerin tamamı yatsı namazından sonra da devam etmek üzere akşam namazından sabah namazına kadar kandil olarak açık olacak. Kadir Gecesi'nde bazı camilerimiz baştan sona sabaha kadar açık durumda bulundurulacak ve her vakit dini açıdan bilgilenmek isteyen vatandaşlarımız için cami görevlileri görevinin başında olacaklardır. Ayrıca bu sene Diyanet İşleri Başkanlığı hiçbir kimse kimsesiz kalmasın, bu Ramazan ve her zaman temalı bir kampanya düzenledi. Bu kampanyayı il müftülüğü olarak burada biz yürütüyoruz. Görevlilerimizle, müftülerimizle bir toplantı yapıyoruz ve bu konuda da çeşitli çalışmalar yapacağız. Çeşitli projeler üreteceğiz. Girilmedik kapı, sorulmadık bir dertli kimse kalmaması için imamlarımız tarafından bize bildirilen bazı insanlarla konuşacak, dertlerini elimizden geldiği kadar çare bulmaya çalışacağız. Ramazan'ın ruhuna uygun olduğu için. Aynı zamanda il müftülüğü olarak bir imsakiye bastırdık. Ona göre de diğer insanlarımız namaz vakitlerini ve sahur vakitlerini buradan öğrenmiş olacaklar. Ama burada da halkımızın daha iyi ibadet edebilmesi için bize olan sorularını cevaplamak üzere Alo 190 hattı, Alo Fetva 190 hattı denilen bir hattımız var. Direkt İl Müftü Yardımcısına bağlı, Fetva Kurulu Başkanı olarak ve İl Müftümüze bağlı. Oradan herkes soru sorup kafasına takılan ya da bilemediği konularda bilgi sahibi olabilmektedir. Aynı zamanda müftülüğümüze bağlı Aile İrşat ve Rehberlik Büromuz mesai saatleri içerisinde görev yapmakta ve insanlarımız, bilhassa hanım kardeşlerimiz soracakları sorular varsa ya da özel konuşmak isterlerse gelip onlarla konuşabilmekte ve ihtiyaçlarına dini açıdan, sosyal açıdan yapabildiğimiz kadarıyla çözüm aramaya ve onlarla konuşmaya çalışabileceklerdir. Ayrıca Ramazan boyunca yapmış olduğumuz Ramazan özel vaaz ve irşat programı var. İl müftüsü, müftü yardımcıları, şube müdürleri ve vaizler olmak üzere çeşitli Komisyonlar kurarak köylere, beldelere ve ile bağlı olan bütün ilçelere zaman içerisinde bir program dahilinde giderek oralarda vaaz-ı nasihat edeceğiz. Yani köyleri de mahrum bırakmayacağız. Hatta bu akşam camideyiz, iftarı camide açacağız şeklinde bir projeyle her köyde mutlaka bir gece bütün köylü orada iftar edecek. Yani birlikte kaynaşma, dayanışma, yardımlaşma duygularının ön plana çıkarılması için çalışmalar yapacağız. Tabii ki her şeyi anlatmak mümkün değil. Ancak elimizden geldiği kadar müftülük olarak halkımızın rahat ve huzur içerisinde ibadet etmesi, Ramazan'ı doya doya yaşayabilmesi, manevi hayatlarının daha yücelmesi için elimizden geldiği kadar hizmet edeceğiz. Yorgunluk bilmeden, gece gündüz tanımadan hizmet edecek ve bu haliyle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Eğer oruç tutamayacak derecede rahatsız olan insanlarımız olursa onlar için de biliyorsunuz fidye verilmesi söz konusudur. Bunlar için de fıtır sadakası dediğimiz sadaka 10 TL olarak belirlenmiş olup zekat ve fitre alabilecek olan kimselere halkımız bilhassa yakınlarından başlamak üzere bu fitrelerini ve fıtırlarını ya da fidyelerini ulaştırabileceklerdir. Eğer bu konuda yardım almak isteyen olurlarsa da müftülüğümüze müracaat edip yardım alabilirler. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret.
Peki oruç tutacak vatandaşlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet. Malum olduğu üzere oruç tan yere ağarmadan başlayıp akşamleyin güneş batıncaya kadar geçen zaman dilimidir. Biz buna başlangıcı imsak vakti diyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapmış olduğu takvime göre temkin vakti dediğimiz ezan okunduktan 3-5 dakika kadar bir zaman diliminde bile yemek içmek mümkün olmadığı için bu temkin kaldırıldığından dolayı vatandaşlarımız ezan okunmaya başladığı anda yeme içmeyi imsak vaktinde bırakacaklar ve akşamleyin güneş batıncaya, ezan okununcaya kadar da yemeği içmeyi bırakacaklardır. Ancak halkımızın daha iyi ve rahat oruç tutabilmeleri için daha çok tok tutucu yiyecekler yemeleri, ağır işlerde çalışmamaları ve rahatsızlıkları varsa onların derecelerine göre tedbir almalarını, ilaçlarını, iğneleri varsa bunları doktorlarıyla görüşüp İmsak vaktinden önce ya da akşam yemeğinden sonra, iftardan sonra yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda bir tavsiyemiz de Ramazan ayı önemli bir ay olduğu için, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen aylardan olduğu için ve Kur'an-ı Kerim'in inmeye, yeryüzüne gelmeye başladığı Kadir Gecesi'nin bu gecede, yani Ramazan ayı içerisinde olması hasebiyle önemli bir ay olduğundan oruçlarını tutmalarını ve bilhassa camiye, namaz kılmaya, cemaatla buluşmaya ve daha çok maneviyatlarını yükseltmek için çaba sarf etmelerini istiyor, arzu ediyor ve bu konuda daha çok çalışmalarını tavsiye ediyoruz.